Selamünaleyküm arkadaşlar. Recep hocamı aradım. Yaklaşık bir saate yakın konuştuk. Allah gani gani razı olsun. Her şeyi detaylı söyledi, anlattı. Bütün sorularıma cevap verdi. Şunun için bu ses kaydını atıyorum. Hocam dedim, İslamoğlu Hoca dolaşıyor. Efendi Hazretleri Recep Hoca'yı aradı. Hasan Efendi'nin iptal olduğunu, şeyhliğini, nesk olduğunu söyledi diyor dedim. Böyle yaptı. Vallahi, billahi, tallahi öyle bir şey söylemedi. Hali hayatımda böyle şeyler konuşulmasın dedi orada. Telefonla diyor konuşan benim. Böyle bir iftirayı bana nasıl atarlar diyor benim adıma. Ve şunu söyledi arkadaşlar. Herkesin gönlü ferah olsun diye söylüyorum. Yarın bir gün gittiniz Efendi Hazretleri'nin huzuruna. Dedi ki niye İsmail Ağa tarafındasın falan. Efendi Hazretleri sağlığınız sıhhatinizdeyken kurduğunuz heyet Fikri Hoca'yı kabul etti, Hasan Efendi'yi kabul etti. Ben de onun için kabul ettim deyin. Eğer onlar adına yalan söylüyorsak yakamıza yapışın dedi. Bu kadar da açık çek verdi arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla Allah için soralım hep beraber. Bunlar nasıl böyle bir şey yapabilir? Recep Hoca adına yalan konuşuyor. Orada burada konuşan hocaların şeyini bilelim yani, bu konuyu bilmiş olalım. Allah hayırlı ıslahları mukadderse ıslah eylesin, ıslahları mukadder değilse def eylesin. Başımıza bela oldular şimdi, geliyorlar acayip acayip konular. Bunu da ben buradan duyurmuş oldum arkadaşlar. Esselamu Aleyküm.